Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber case attığım 3300 dolarlık çok yüksek bir bakiyemiz var arkadaşlar. Bunun sebebi bir önceki video, orada çok güzel itemler vurmuştuk. Bugün tekrardan birazcık şansıma güvendiğim için böyle bir bakiyle devam etme kararı aldım. O yüzden bu videodayız ve böyle bir bakiyle buradayız, evet. Ama ve lakin videomuzu ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasaya takılmak isterseniz öncelikle açıklama kısmı bulunan ilk linke tıklayıp gelmeyi unutmuyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı butona tıklayıp burada deposit yapabileceğiniz bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Soldaki bölümde kartından tutun CS2 skinlerine, kriptosuna, yurt dışındaysan PayPal'ına kadar bütün yöntemler bulunuyor ve bunların hepsini %10 ekstra alabiliyorsun. Yöntemini belirledin. Geldin promo kod bölümüne, XM kodunu yazdın, app'e tıkladın, %10 ekstrandan bu şekilde faydalanabiliyorsun kardeşim. Yöntem, miktar falan fark etmiyor. 10 attın 11, 100 attın 110, 1000 attın 1100 gibi de düşünebilirsin. Herhangi bir sınır, üst limit falan zart tut yok, bilginiz olsun. Şimdi bugün deneyeceğimiz bu zor kasalar arkadaşlar, bir önceki video izleyenler biliyordur. Buradaki sinek en başta. Çünkü 112 veriyorsun abi. 112 verdikten sonra buradan karlı bir item alma şansın %8. İnanılmaz zor ama paso buradan Doppler veya Gamma Doppler çıkıyor arkadaşlar. Bıçakları görüyorsunuz zaten. Ya Gamma Doppler ya Doppler ve maksimum 5000'lik item var. Hani bayağı bir açacağız. Bir tane bile vursak kanka zaten şunlardan biri inanılmaz bir noktaya götürür bizi. Ve size verdiğimde bir sözüm vardı. Bir tane give açmak istiyorum. O yüzden hani güzel de bir item vermek istiyorum. Bir Gamma Doppler, hani bir Doppler falan çok güzel gider. Bir de yanında bu var arkadaşlar. Lord. Bir önceki video buradan çok güzel bir tane Poseidon çıkartmıştım ben 1100 dolar değerinde. Üstünü göremedik. Görürsek burada da güzel itemler yine var. Bu da zor bir kasa ama bir önceki kasamız kadar değil. Sinek kadar zor değil. 200 veriyorsun mesela kanka. Burada %27 ile item vurabiliyorsun. Karlı item alabiliyorsun. %4, %6 şunlar falan da paranın büyük bölümünü alabildiğin itemler. Çok daha riskli olduğunu söylemek yanlış olur. Daha böyle orta şekerli bir kasa diyebiliriz buna. Ama ikisi de bence genel itibariyle riskli kasalar. Çok da kolay kasalar değil. Özellikle bu çok riskli kanka. Bundan bir 10 tane vereceğim. Tamam mı? Önce böyle bir deneyeceğim arkadaşlar. 2 ve 2'den yolluyorum. Yine City'deyiz. Bir önceki videoda da City'deydik. Güzel şeyler de almıştık. Bakalım yanımızda Poker, karşımızda Yorgo ve Troll var. Bakalım. Umarım troller de biz bu battle'ı alırız kanka. Haydi bakalım Sinek. %8'den bize neler veriyorsun koçum bugün? Hiçbir şey vermedin ilk ikiden. Üçüncüden bir tane görmek istiyoruz ama sanki kanka. Yok mu? Gene yok arkadaşlar. Bu arada bu Gamma Doppler'lar önemli. Yani eşit olduğumuz durumda onlar kazananı belirleyebilir. O yüzden geride olmayalım. Mümkün olabildiğince önde getirelim kardeşim. Yine bir tane Gamma Doppler var. Okey ama bıçak yok. Evet. Yani %8'lik dilimden bir item hala göremedik. Birazcık şu an battle'ı sıkıntıya soktu. Payment açısından zart zurt. İtem lazım lan. İtem atsana. Alo kardeşim bıçak. Arkadaşlar bıçak yok. Şaka gibi ve öndeler. Son iki kasaya girdik. Bir tane sonunda geldi. Abi lütfen pahalı bir şey. Lütfen pahalı bir şey. Lütfen. Çok güzel koyayım. Karambit. Karambit 3000 dolar. Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı koyayım. Çok güzel. Adamlar da bir şey çekeydi, çok daha güzel olabilirdi ama 1100'e 2700 aldık arkadaşlar. 1100'e 2700 Koyayım. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Ben başka bir şey demiyorum kanka. Şu 2000'lik karambiti vermedik mi size arkadaşlar? Ben burada bayağıdır giveaway açmıyordum. 2000 dolarlık bu giveaway açalım diyorum ben. Ne yapalım kanka? Bunun katılım şartı arkadaşlar 20 dolar olsun kanka. Çok abartmayalım. Çok da az olmasın ki arkadaşlar. Biliyorsunuz ne kadar az koyarsak o kadar fazla insanın katılması gerekecek. O yüzden 20 yapalım. Hani çok yüksek de olmasın. Böyle orta şekerli bir şeyler olsun. 20 zaten yüksek değil bence. Aynen böyle yolluyorum. Save dedim abi. Giveaway'imizi açtık arkadaşlar. Linki açıklamada olacak. XM1NN koduyla buraya tıkladın kanka. Geldin. 100 promo kod bölümüne yazdın. Apply dedin. 20 dolarlık herhangi bir yöntemle depositini yaptın ve buradan bu giveaway'e katılabiliyorsun. Linki açıklamada olacak arkadaşlar. Güzel oldu. Güzel oldu. Şu an ne oldu kanka? Ben inanılmaz okeyim. İnanılmaz okeyim. Size buradan direkt karambiti vermiş oldum aslında ama her türlü okey arkadaşlar. Yani sonuç olarak bir giveaway açtım ve bunu free'den açmış oldum neredeyse kanka. Devam. Devam arkadaşlar. Bir tık daha alabiliriz ama bence. Şundan bir 5 vereceğim burada. Bu sefer bundan fazla koyacağım arkadaşlar. 2000'imiz var ya, 10 tane koyamıyoruz gerçi de. Dur bakalım, ayarlayacağız onu. Bir azaltalım. 2162 böyle yollayabiliyoruz. Tamam. 2 ve 2 daha büyük bir battle. Bu sefer T'deyim. Yine random çağıracağım ya. Kim geldi? Betty geldi lan. Betty'den de emin değilim. İptal mi etsek? Ya da yolla gitsin ya. Yolla gitsin. Korkanın çocuğu olmaz. İsamu bu sefer karşımızda. Umarım iyi çekmez de. Bakalım. Bakalım. İnanılmaz iyi çektik arkadaşlar az öncekinde. Umarım devamı gelir. Bu çok daha büyük bir battle. Yani size verdiğim sözümü şu an tuttum. Batmazsam ben de buradan güzel bir şey alırsam çok daha mutlu olacağım. Güzel bir öğremiz var. Yine gelir mi lan öyle bir şey? Hadi lan. Hadi lan. 3K 2K bir şey. Çok güzelsin koyayım. Oğlum max item. Max item. Abi az önce battle'ı kapatmayı düşünüyordum. İyi ki kapatmamışım. Oğlum bu kasa ne? Bu kasa ne? Bir dakika. Bir dakika. Oğlum ananı satayım. Ananı satayım. Bu ne? Bu battle'ı kaybetmeyelim. Bu battle'ı kaybetmeyelim. Arkadaşlar bu ne koyayım? Bu nasıl bir kasa? Bu nasıl bir kasa? 3000 dolarlık bir fark var. Bu kasadan daha fazla açacağız. O yüzden bir korkutmadı değil. Umarım üzülmeyiz. Aman diyeyim. Bula. Bula mı nickin ne koyayım? Bula ve Isamu umarım bizi geçmezler. Kanka çok sakat battle. Çok sakat battle. Bu Snake kasası neymiş arkadaşlar? 100 dolarlık kasanın attığı itemlere bak. Ananı satayım. Ananı satayım. Abi bitir. Hoca bitir. Düdüğü çal artık. Bitsin koyayım şu. Bitir. Bitir. Ne alıyoruz buradan? 10.000, 7.000 neredeyse adamlar da var. 17.000 bölü 2 kaç yapıyor lan? Çok yapıyor kanka. Çok yapıyor. Güzel yapıyor. Bir dakika. Hocam. Hocam bitti. Aldık. Aldık. 10.000 dolar. <laughs> 2000 dolara 10.000 dolar anasının nikahıymış kanka. Harbiden bu neymiş arkadaşlar? Paylaştıkça çoğalıyor koyayım ya. Bu change my mind koyayım. Paylaştıkça çoğalıyor kardeşim. 2000 doları gönlümden koptu, verdim. Sözümü tuttum. Üstüne yaptığımıza bir bakar mısın kanka? Ve 3000 dolarla başlamış olabiliriz arkadaşlar ama onu 1500'den getirdim ben buraya. Bir önceki videoda 1500'den 3000 küsüre geldik. Üstüne burada böyle bir şey yaptık. İnanılmaz bir video oldu kanka. Son zamanlarda aldığım en iyi winlerden biriydi arkadaşlar bu. Şunları birleştirelim ama bunlarla bir işimiz yok kanka. Güzel bir tane bıçak var mı hocam? Yakında kanala güzel ekstra bir video gelecek arkadaşlar. CS videosu. O videoda bir tane bıçak giveaway'imiz olacak. O bıçak giveaway'ini şu iki bloku verip çekmek istiyorum. Bir tane Shadow Daggers mi verelim? Da daha güzel bıçak var mı ona bakıyorum. Şöyle bir Gut Knife Ultraviolet verelim diyorum arkadaşlar varmışken. Shadow Dagger falan yak kanka. Ultraviolet, Gut Knife Bence gayet giveaway'lik bir item arkadaşlar. Bunun da duyurusunu bu hafta içinde Discord'dan falan yaparım. Gelecek bir CS videomuz olacak dediğim gibi, orada bu bıçağı giveaway yapacağız. Gelip katılmayı unutmayın. Bu video özelde yine 20 dolarlık bir giveaway'imiz olacak. Discord'umuza gelebilirsiniz. Oradan ona da katılmayı unutmayın. Her gün yapıyoruz. Şartlar da çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, video like at, yorumlara Discord linkini içeren video ile alakalı bir tane yorum bırakıp katılabilirsin. Dediğim gibi her gün böyle bir tane item veriyoruz arkadaşlar. Üstüne bu bıçak da olacak. Yine dediğim gibi Discord'a gelmeyi unutmayın. Bunun duyurusunu da yakında yaparız. Şunları da muhtemelen bir birleştireceğim. Bakacağım arkadaşlar. Duruma göre daha büyük bir item de çekebilirim. Parça parça da çekebilirim ama bu eldiveni çekmem muhtemelen. Takılmak isterseniz tekrardan hatırlatmış olayım. Artı butona tıklayıp buradaki kardeşim use promo code bölümüne xm1nn kodunu yazıp hep tuşunu tıklamayı unutmayın. Konuşamıyorum artık. %10 ekstranızı bu şekilde alabilirsiniz dediğim gibi. Giveaway'e katılmak isterseniz de bunun linki açıklamada olacak. Gidip oradan burada katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.